Cam modülünün çalışma mantığını anlatacağım. Çalışma mantığını şöyle çözdüm. Çalışma mantığını bilirsen bağlantısı da çok daha kolay oluyor ve bilinçli bir bağlantı yapabiliyorsunuz. İnce kablo, sadece iki tane ince kablomuz var. Bu ince kablonun sarı olanı eksi tetik, turuncu olanı artı tetik. Bu kumandadan gelen elektriğin durumuna göre bağlantısını yapacaksınız. Artı geliyorsa turuncu, eksi geliyorsa sarı kablo. Burada e, artı eksimiz de zaten belli. Sigorta olan kısım artıya bağlanıyor, kırmızı. Siyah da zaten biliniyor, bu eksi. Siyah eksiye direkt. Bağlantısında çok zor bir şey yok. Şu gördüğünüz kahverengi kablo da, bunu da kontaktan gelen elektriğe bağlayacaksınız. Kontak, çünkü araba çalıştığı zaman, kontak açıldığında araba çalıştığı zaman bunu devre dışı bırakacak. Bunu hiç kullanmayacak bu cihazı. Bunu bağlamazsanız kontak çalıştığında da devreye geçer. Bunda, bunda, buna kırmızı elektrik geldiği zaman, şuraya kırmızı elektrik geldiği zaman devre dışı bırakıyor. Bunu bağlantısını kesin yapmanız gerekiyor. Daha sonra sadece kapılar kalıyor burada yapacağınız sizin. Kapı. Şimdi kapıya gittiğiniz zaman kapınız eğer baktığınızda eksi tetik veriyorsa e, şu küçük kabloları e, burada kırmızı siyah olan uzun olan e, uzun olanı eğer eksi tetik veriyorsa, yani eksiyle çalışıyorsa yukarı kalkma olayı camla, ne yapıyorsunuz? Siyah takıyorsunuz. Eğer yukarıya kalkma artıyla çalışıyorsa kırmızıya takıyorsunuz. Bunun da sebebi nedir? Bu e, bizim kapıya bağlayacağımız kablonun camı kaldırma olayında yukarıya gidene eksi tetikte eksi veriyor. Eğer artı, artı tetik bağladıysanız yukarıya ve bağladığınız kablo artı tetik veriyor. Yani artıyla çalışıyor. Aşağısı eksi oluyor, yukarısı artı oluyor. Ondan dolayı da bu e, tetik durumuna göre bunu kısa devre yapacaksınız. Bu şekilde bir bağlantısını oluşturacaksınız. Şimdi ben burada artı tetik olarak bağlantısını yaptım. Şu an siyah boşta. Burada ilk e, devreye bağlayacağımız yeşil, sarı, yeşil sarıyla sarı. Şimdi yeşil sarı şu an artı tetikte ne oldu? Yeşil sarımız direkt artı oldu. Artıyı ne yapacak? Tetiklediği zaman artıyı verecek buraya. Normalde şu aşağıya da eksi sürekli olması gerekiyor.
Şu sarı kabloda eksi. Yani düğmede kestiğimiz kablonun altında eksi sürekli olacak. Yukarıya da artıyı vererek yukarıya doğru kaldıracak modül. Artı tetikte. Eksi tetik bağladığınız zaman da tam tersini yapacak. Burada tutacak. Şu tabanla, tabanı sürekli artı olacak düğme tarafı. O sürekli artı olarak gördüğünüz zaman kestiğinizde yukarıya da eksi vererek camı yukarıya kaldıracak. O düğmenin pozisyonuna göre ayarlamanız gerekiyor. Motorun eksi kısmına. Artı boşta. Artıyı da ne yapacak? Modül verecek şurada bak şu kısımda. Modül verecek. Burada ne yaptık? Artımızı bağladık. Eksimizi de buraya direkt eksi tabanda eksi vermem için burayı birleştirdim ben. Şimdi şu an tetik yapacağız. Bak tetiği isterseniz artıyla yaparsınız. İsterseniz eksiyle getirip eksiye, eksiye tetik verdirsiniz. Bak basalım. Eksi tetik verdirtiyorum. Çalıştı. Bir müddet sonra da duracaktır tabii. Camı kaldırdıktan sonra. Yani şu an kesti. Motor güçlü olduğu için. Bu cam modülünün, otomatik cam kaldırma modülünün çalışma prensibi bu şekilde arkadaşlar. Bu modülün çalışma prensibini bilirseniz e, siz daha çok, daha kolay yaparsınız ya da en azından arızanın durumunu ortaya çıkartırsınız. E, faydalı olacağımı düşündüğüm için bu videoyu çekmek istedim.